Merhaba, iyi günler. Ee, Şimdi e, Ekim iki bin yirmi ikide yeni hayata geçen Windows güncellemesinden sonra makroların çalışmadığı e, güvenlik sorununa değineceğim. Bunun çözümünü anlatacağım. E, aslında çok basit bir çözüm var. E, bu benim sistemdeki herhangi bir kayıt formu örneği. E, bu bir makro içeren Excel dosyası. Hemen indiriyorum. Tıkladım ve indirdim. Şu anda dosyayı açmak istiyorum. Şimdi web'ten bir makro dosyası indirdiğinizde bunun birçok zararı olabilir bilgisayarınıza. Yani siz bu dosyayı herhangi bir şekilde açtığınızda, yani dosya üzerinde bir işlem yaptığınızda veya dosyayı direkt açtığınızda bile makrolar otomatik etkinleşirse ve etkinleşir derseniz bilgisayarınızda, e, istemediğiniz kadar kişiye bir anlık sizin mail adresinizden mail attırabilir. Bilgisayarınızı, e, kilitleyebilir, bir şey yapabilir. Yani makrolar çok tehlikeli şeyler olabilir aslında. O yüzden, e, Microsoft da böyle bir çözüm geliştirmiş. E, tabii olabilir. Tehlikeli bir durumdu. Yani o konuda hak veriyorum. Şimdi dosyayı açtığımda burada yukarıda güvenlik riski şeklinde bir ifade çıkıyor ve Microsoft makroların çalışmasını engelledi diyor. Makroyu çalıştırmak istediğimde kayıt formu dediğimde bakın güvenli olmayabilir diyor ve çalıştırmıyor için makromu şu anda. Bunun çözümünü şu şekilde gösterebilirim. Kapatıyorum dosyayı. Kaydetme diyorum. Şöyle gelelim benim, e, indirilenler klasörüme gelelim. Nerede? Şöyle. Şuradan bir daha indireyim isterseniz. Şöyle indireyim. Okey, buydu. Hemen bunu masaüstüme alıyorum. Sağ tıklıyorum dosyaya. Sağ tıkladıktan sonra özelliklerine geliyorum. Özelliklerine geldiğimde bakın, e, burada hemen sağ altta güvenlik kısmında engellemeyi kaldır şeklinde bir buton çıkıyor. Bu bütün Excel dosyalarında çıkmaz. Sadece engellenmiş Excel dosyalarında çıkar. Engellemeyi kaldır derseniz engellemeyi kaldıracaktır. Bu dosya başka bir bilgisayardan geldi ve bu bilgisayarda korunmasına yardımcı olmak için engellenmiş olabilir diyor. Tamam diyorum, uygula diyorum, tamam diyorum. Bakın, uygula dediğimde zaten gittiğini göreceksiniz. Artık böyle bu uyarı çıkmıyor. Açtığımda dosyayı şimdi gördüğünüz gibi içeriği etkinleştir dedim. Bakın makroları etkinleştirmemi istediğine bu benim Excel ayarlarımdan kaynaklanıyor. Kayıt formu dedim. İşte Ali Elipek yazdım. Kafama göre bir isim yazdım buraya. Kaydet dediğimde bakın şu anda kayıt işlemini yapıyor. İşte her türlü işlemi, kitleme işlemini, kilidi kaldırma işlemini yapabiliyorum. Bu şekilde bir, e, durumu var. Şöyle kapatabilirim. Her neyse. E, teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi günler dilerim.